Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Doktor bir gece daha burada kalmanı söyledi. Dinlenmen gerek.
Çocuk nasıl?
İyi. Sayende. Sana bunun için teşekkür ederim. Efe'nin resmen koruyucu meleği oldun.
Yani aslında bir koruyucu meleği olmaması lazım. Yani annesi sensin. Senin koruman gerekiyor. Mesela sokaklarda kaybetmemen gerekiyor. Mesela balkonlardan düşürmemen gerekiyor. Değil mi? Üzmemen gerekiyor. Bir de izninle benim artık gitmem gerekiyor.
Sen kalmışsın anneliğimi sorgulamaya.
Sorgulatma o zaman. Sahip çık çocuğa.
Efe? Efe oğlum niye ağlıyorsun? Oğlum. Ne söyledin de ağladı bu çocuk?
Bana mı soruyorsun oğlunun niye ağladığını?
Bak, tamam. Sana çok teşekkür ederim. Oğlumun hayatını kurtardın. İyi ki vardın, iyi ki buradaydın. Bana bir şans daha verdin. Bunun için sana teşekkür ederim Akça. Ama şunu belirtmeliyim ki Efe'nin annesi benim. Oğlumu kurtardın diye sakın annelik taslama.
Peki. Bu çocuk niye ağlıyor o zaman? Neden dokunmana bile izin vermeden odadan çıkıp gidiyor? Neden sen gidersen beni kim koruyacak diyor?
Ne demeye çalışıyorsun sen?
Bir şey demeye çalışmıyorum. Soruyorum sadece. Annesisin ya. Söylesene. Ne yaptın çocuğa?
Haddini bil. Amacın ne bilmiyorum ama eğer derdin kendini Efe'ye sevdirip bu eve yerleşmekse ben babası gibi değilim. Öyle iki gözyaşı döktün diye seni bu evde barındırmam. Ha. Ben bir iyilik yaptım. Bunun bir karşılığı var diyorsan söyle fiyatını ödeyeyim. Şimdi eşyalarını topla, defol git evimden.
Şimdi de Şule oğluna mama yapamıyor mu diyeceksin. Git anlat. Keyfini çıkar. Tabii. Kız Efe'yi kurtardı. Ailemizin kurtarıcısı. Efe'nin kahramanı.
Ben kimsenin kahramanı olmak istemedim ki. Ben senin düşmanın da değilim. İyi bir anne olmanı herkesten çok ben isterim. Umarım hakkında yanılmışımdır.
Amcam.
Güzel oldu, güzel oldu da Efe. İstiyorsan konuyu hiç uzatmayalım. Sen direkt <laughs> damatlık giy. Murat. Ne fena mı şimdiden niyetini belli etsin bence. Hadi siz bizi bir iki dakika yeğenimle yalnız bırakın. Ben ona bir iki taktik vereyim. Gel bakayım aslan parçası.
Benim oğlumun taktiğe ihtiyacı yok.
Gördük gördük biraz önce ihtiyacı olmadığını. Kızı görünce içine kaçtı. Bak şimdi Efe, her şeyden önce dimdik duracaksın, tamam mı? Amcan gibi. Hı. Kız sana bakınca da öyle gözünü falan kaçırmak yok sakın ha. Tamam, kendine güven. Bak bakayım. Oğlum böyle yavru köpek gibi bakarsan olmaz. Panter gibi bakacaksın. Nişan al, ateş, del, geç. Tamam. Yap bakayım. Olsun çekirge, olacak olacak. Sen de öğreneceksin, merak etme. Yap bakayım. Arkadaş bir çocuk amcasına hiç mi çekmez ya? <laughs> Bak bakayım.
Sen de prens gibi oldun. Ne oldu Akça? Komik bir şey mi söyledim? Neden gülüyorsun?
Yani prens, prenses falan. Şatoda mı yaşıyor bu kız?
Çocuklar sever böyle şeyleri. İleride anne olunca anlarsın.
Bu çocuk düştüğünde neredeymiş, ne yapıyormuş dedim bir şey.
Uyuyormuş.
Ne uykusuymuş bu? Bas bas bağırıyor çocuk orada, duymuyor mu?
İlaç alıyor. Ağır ilaçları. Sersem etti ilaçlar kızı zaten.
Senin doğurup sokağa attığın çocuk için kendi doğurduğu çocuğu 6 aylıkken sütten kesti Şule. Niye? Tabii sen bunun nasıl bir fedakarlık olduğunu nereden bileceksin?
Akça.
Yalan söyledin herkese. İlaç falan içtiğin yok.
Akça beni dinle bir.
Sen hayatımda tanıdığım en tehlikeli insansın. Anne olmayı hak etmiyorsun. O çocuğu hiç hak etmiyorsun.
Akça!
Anne, sen ne söylersen söyle ben o kızı bırakmam.
Bırakma abi zaten. Bize yakışmaz.
İkiniz bir oldunuz, annenizi çiğniyorsunuz öyle mi? Benim lafımı hiç dinlemiyorsunuz. Hem de ne olduğunu, kim olduğunu bilmediğimiz bir kız için yapıyorsunuz bunu öyle mi? Ne yapıyorsunuz siz ikiniz?
Ali Kemal!
Akça, ne oldu?
Beni koruyacağını söylemiştin. Yapar mısın gerçekten?
Ne gerekiyorsa.
Hasan beni almaya geliyor. Evi basacak birazdan.
Akça, bak beni dinle. O ilaçlar bana yaramıyordu, o yüzden bıraktım. Çocuklarım için.
Ha, çocuklar senin çok umrunda yani. O çocuk senin çok umrunda öyle mi?
Evet umurumda. Çünkü ben anneleriyim.
O yüzden mi Hasan geliyor diye çocuğu dışarıda bırakıp buraya kilitledin kendini? Saklandın. Bebeğini unutmadın ama. Ona sarıldın. Ama zaten sen çocuğu çoktan gözden çıkarmıştın değil mi?
Ne diyorsun sen? Ha? Ne saçmalıyorsun?
Diyorum ki sen o çocuğun elini sokakta bilerek bıraktın. Ortadan yok olsun istedin. Kurtulmak istedin. Balkondan düşerken burada durup izledin. Kurtarmadın. Ölsün istedin.
Delirdin mi sen? Ha? Ağzından çıkanı kulağın duysun senin.
Sen nasıl bir manyaksın ya? Ne istedin el kadar çocuktan? Yürü!
Akça! Akça bırak!
Atayım mı şimdi seni buradan aşağı? Atayım mı? Ha?
Akça bırak!
Biri sorarsa uyuyordum derim. İlaçlarımı içmedim. İyi değilim derim. Yetişemedim derim.
Akça yemin ederim yetişemedim.
Sus. Çocuk görmüş seni. Bilerek koşmamışsın. Orada öylece beklemişsin. Çocuk görmüş. Sen nasıl bir manyaksın ya? Nasıl bir ruh hastasısın sen ha? Allah'ın belası. Atayım mı şimdi seni buradan aşağıya? Atayım mı?
Ne oluyor burada? Ne oluyor orada? Ne yapıyorsun sen? Ne yaptığını zannediyorsun sen?
Anne delirmiş bu kız.
Gelininiz ilaçlarını içmiyor Asiye Hanım. Bebeğini gizli gizli mutfakta emzirirken gördüm.
Yalan söylüyor anne. Kimsin sen? Ha? Senin amacın ne?
Ben kimim biliyor musun? Ben senin kabusunum artık. O çocuğu sahipsiz sanma. Eğer bir daha kılına zarar vermeye kalkarsan uykunla gelir boğarım seni.
Çık dışarı!
Akça hadi acele et.
Ne yapıyorsun sen burada? Eşyalarımı mı karıştırıyorsun?
Sen bizim hayatımızı karıştırdın. Ben senin iki eşyanı karıştırmışım çok mu? Belki senin de benim gibi açıkların vardır. Olmaz mı? Hı? Hepimiz insanız sonuçta.
İşin bittiyse müsaadenle.
Burası benim evim Akça. Yattığın yatağın keyfini iyi çıkar. Çok yakında bu kapıdan sen gideceksin.
Akça abla. Sen burada beni mi bekliyordun?
Hı hı.
Gidelim mi artık?
Nereye?
Sen nereye istiyorsan oraya. Hadi. Gel.
Akça, sen ne dersen de, ne düşünürsen düşün benim içim rahat. Efe hak ettiği yerde artık.
Annem bizimle gelmiyor mu?
Yok, sadece biz varız.
Anne?
İzin verdi ya. Hadi. Gel.
O dünden razı çocuk.
Çocuk değil. Adı Efe. O kadar çok korkuyorsun ki annelikten. Ona anne olmaktan o kadar çok korkuyorsun ki. Adını bile söyleyemiyorsun. Onun adı Efe. Oğlunun adı Efe Akça. Çocuk deyince başkasının çocuğu olmuyor maalesef. Bu konuda beni en son yargılayacak kişi sensin.
Göreceğiz bundan sonra.
Akça. Onu ben tam 5 sene büyüttüm. Tam 5 sene. Onu ben büyüttüm Akça. O yüzden bana borçlusun. Şimdi senden bir şey isteyeceğim. Eğer yakalanırsan benim adımı vermeyeceksin. Efe'yi sen kaçırdın. Oğlunu zorla alıp gittin, anlaştık mı?
Alo, Ali Kemal Bey. Alo. İyiyiz, iyiyiz, iyiyiz. Akça yanımda, sizin çiftlikteyiz.
Sen delirdin mi? Bırak şunu.
Şule Hanım sağ olsun. Kızımı kurtardı o manyağın elinden. Ya, ya. Allah ondan razı olsun.
Tamam, ben hemen geliyorum. Birazdan orada olurum.
Ali Kemal nereye?
Dua et Hasan abim yaşasın. Dua et yaşasın.
Hasan yaşıyor mu? Şule Hanım öldü dediydi ama yanlış gördü demek ki.
Ne oldu? Hadi git söyle. Git söyle, niye durdun? Kendi ellerinle buldun getirdin kızı, attın kocanın önüne. Bak bir tek Efe eksik. O da olsa aile oluverecekler.
Ne saçmalıyorsun sen? Ne ilgisi var?
Ben ne söylüyorsam doğruyu söylüyorum. Ali Kemal'i ben doğurdum. Benden daha iyi tanıyamazsın oğlumu. Benim tanıdığım Ali Kemal Efe'den vazgeçmez. Ne yapar ne eder ona babalık eder. Akça'yı da anası yapar. Sonra böyle mutlu mesut yaşar giderler işte. Görüyor musun bak? Kızım, hadi kendine gel artık. Bak Efe'den kurtulacağım derken kocandan olacaksın yakında. Hadi topla kendini, hadi.
İyi akşamlar. Keyfiniz yerinde galiba.
Hoş geldiniz. Ben geleceğimi söylemiştim.
Evet. 2 saat önce eve geleceğim demiştin. Ne oldu? Sohbetiniz iyi galiba.
Keşke arasaydınız. Buraya kadar gelmenize gerek yoktu. Neyse biz izninizi isteyelim. Ben Remzi abiyle konuşurum. Herhangi bir ihtiyaç olursa halleder.
Sağ ol.
Anne hadi. Şule.
Neyin peşindesin şimdi farkına vardım. Ama ben buna fırsat vermem Akça. Efe'yi babasıyla birlikte alırım diyorsan biraz zor.
Hayda.
Şule. Hadi.
Tutamadım evde. Artık neyden şüphelendiyse. Haklı çıkmasa bari.
Seninle sonra konuşacağız anne. Sonra konuşacağız.
Kocamdan uzak dur Akça. Yoksa kaybeden Efe olur.
İyi akşamlar. Kocanı bekletme istersen ha. Kokuyu aldı. Nasıl havlıyor görüyor musun?
Ne kokusu pardon? Tövbe yarabbim ya.
Alo.
Şule. Bir şey oldu. Bir şey oldu. Efe'ye bir şey oldu. Ateşi çıktı. Nefes alamıyor. Ne yapmam lazım?
Boğazında bir şey mi kaldı?
Yok. Böyle kırmızı kırmızı şeyler var. Nefes alamıyor.
Allah kahretsin. Fıstıklı bir şey mi verdin? Alerjisi vardı.
Ne? Niye söylemiyorsun bana bunu? Ne yapmam lazım şu an?
Tamam panik yapma. Sen bana konum at, ben hemen geliyorum.
Aç gözünü. Efe, aç gözünü, aç gözünü.
Allah seni kahretsin Akça. Allah seni kahretsin.
Şule.
Alo Akça. Geldim ben. Kaçıncı kat? Tamam, oda numarası kaç? Tamam, geliyorum.
Dayan. Dayan ne olur. Ne olur dayan. Dayan, hiçbir şey olmayacak. Hiçbir şey olmayacak sana.
Efe. Geldim anneciğim. Geldim. Aç üstünü. Pantolonun bacağını aç.
Efe.
Ört üstünü.
İyi olacak değil mi?
Olacak. Birazdan rahat nefes almaya başlayacak. Geçecek anneciğim şimdi.
Efe. İyi olacak. Efe. Bana yasak dedi. Annem yasakladı dedi ama ben anlamadım.
Akça. Bu çocuk sana yasak diyorsa niye yediriyorsun? Hı? İlk günden öldürecek misin onu?
Şule söylemedin. Nereden bilebilirim?
Kaçırmadan önce bir zahmet sorsaydın. Hiçbir şeyden haberin yok. Ancak bağır çağır meydan oku. Annelik nedir? Bir çocuğa nasıl sahip çıkılır, nasıl bakılır bilmiyorsun. Sen böyle mi annelik yapacaksın bu çocuğa? Kim sana çocuğunu emanet eder bu şekilde?
Sen manyak mısın? Neyin hesabını soruyorsun sen benden? Dışarı attığın çocuğun mu?
Akça, ya şimdi Efe'yi bana geri ver ya da ona annelik yap. Onun güvenliğinden, sağlığından sen sorumlusun.
Sakın bir daha beni arayıp çağırma. Hiçbir şekilde gelmem.
Şule. Şule açın kapıyı, orada olduğunuzu biliyorum. Şule.
Allah kahretsin. Beni takip etmiş.
Şule.
Akça, şimdi kararını ver. Ya Efe'yi şimdi al ya da bana geri ver.
Şule. Şule açın kapıyı, orada olduğunuzu biliyorum. Şule. Şule. Şule bak kırarım bu kapıyı Şule. Şule. Şule kapıyı aç kapıyı.
Beyefendi ne yapıyorsunuz?
İşine bak. İşine bak. Şule. Şule aç şu kapıyı. Şule. Ne işiniz var burada?
Sen beni mi takip ediyorsun?
Evet, hesap mı soruyorsun bana?
Hayır ama yani...
Yani ne? Evden kaçar gibi çıktın, merak ettim. Ne yapıyorsunuz siz burada? Ha? Ne işiniz var burada? Akça. Şule. Bir şey söylemeyecek misiniz? Ne oluyor?
Akça'nın yardıma ihtiyacı varmış.
Ne oldu, bir sorun mu var?
Yok.
Paraya sıkışmış. Akça, al hadi. Utanacak bir şey yok. Zaten çıktı ortaya. Yeter değil mi?
Aceleyle çıktığım için cüzdanımı yanıma almadım. Ama eve gidince Osman abiyle para yollarım sana.
Gerek yok. Sağ ol.
Akça, al hadi lütfen.
Teşekkür ederim.
Başka bir ihtiyacın var mı?
Yok hiçbir şeye ihtiyacım, sağ olun.
Hayatım, hadi biz gidelim. Hasan gelmeden çıkmamız lazımmış. Akça öyle söyledi. Hem karşılaşmayalım. Daha doğrusu sen karşılaşma.
Size iyi geceler.
İyi geceler.